Hayal dünyam. Ne zaman kırılıp incinsem kaçar sığınırım hayal dünyama. Beni sever, değer verirler. Acılarım silinir, huzur bulurum orada. Kaybetmemek içindir beni bunca çaba. Coşkudur, bayramdır onlara gelişim. Yargılamazlar, sorgulamazlar hayal dünyamda. Her şey mümkündür mesela. Çok seversem sarılırım, bırakmam. Ama sevmediğimi çıkarırım hayal dünyamdan, atarım gerçek dünyaya. Var mı daha büyük ceza? Kal bakalım acılarla, acıtanlarla. Kuşlar özgürce uçar benim göğümde, mavinin en güzel rengine. Mevsim her dem bahar. Bahara aldanıp tomurcuklanan umutlar solmadan çiçeğe dururlar. Sıcacık, samimidir her canlı. Eksik aramazlar, laf da sokmazlar. Özrü bilirler, kibirlenmezler. Kendilerini kabartıp seni eksiltmezler. Sevdiğimi söylesem Kaf Dağı'nda aramam hiçbirini. Övgülerden utanıp kızarırlar, böbürlenmezler. Bilirler ki övgü övenin gözündendir. Dans ederiz biz yeşillikler içinde, dere kenarında. Şarkılarımız vardır bizim, notasız, müziksiz. Şiirlerimiz vardır, kafiyesiz, sözsüz. Barış, kardeşlik, dostluk vardır, samimi, sıcacık. Bütün güzellikler sergilenir, bitmeyen, tükenmeyen güzellikler. Aşk vardır, sevda türküleri, yanık yanık. Ne aldatma vardır, ne aldanmışlık. Dürüstlük vardır, doğruluğa, hakka adanmışlık. Rabbine teslimiyet vardır. Bilirsin ki o ol dese yol olur aşılmaz dağlar. Dedim ya, her şey mümkündür hayal dünyamda. Dünyam hayal olsa da umutlarım boy boy çiçekler açar her yeni baharda. Çiçekler açarım her yeni baharda.